Halkların birlikte nasıl yaşayabileceği bir sistem inşa edilmek isteniyordu ve burada bu cezalarla aslında kadın mücadelesi, kadın devrimine karşı bakışın ne olduğunu, nasıl düşmanlık düşünüldüğünün bir sonucuydu verilen cezalar. Bir kere Kobani Kumpas davasını niye kumpa, kumpas dediğimiz bir yerde işte bir tarafta bütün dünyanın başına bela olan bir IŞİD çetesi var ve bu IŞİD'e karşı on, insanlık onurunu, insanlık mücadelesi veren kadınların, başta kadınların, Kürt halkının mücadelesi ve bununla beraber bütün sol sosyalistlerin, bütün e, dünyadan herkesin aslında ortaklaşa mücadele verdiği bir yerdi. Aynı zamanda e, dünyanın en büyük dayanışmasıydı, enternasyonalist dayanışmasıydı ve bu cezalarla en büyük enternasyonalist dayanışmaya da bir ceza verildiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Bunu görüşe gittiğimiz arkadaşlar da bunu ifade ettiler. Yine bugün e, bir gerçeklik de var. Bugün evet Türkiye'de bir tecrit sistemi var, bir tecrit rejimi var ve bu tecrit rejiminden kaynaklı cezaevlerinde de had safhada e, e, hak ihlalleri var. Bu tecritin cezaevlerine yansıması boyutuyla cezaevinde arkadaşlarımız da bir boykottalar. E, aile ve avuka e, e, görüşlere çıkmıyorlar. E, bugün de arkadaşlarımızın hepsiyle görüşme yapamadık bu, e, bu sebepten dolayı. Ama temsilen iki, e, üç arkadaşla görüştük. Onların da ifade ettiği, hepimiz çok moralliyiz, hepimiz çok e, e, mücadele için kararlı, kararlılığımız ilk günkü gibi devam ediyor. Herkese çok çok selamlarını ilettiler. Dayanışma o günden bugüne ve öncesinde de Robani, Kobani ruhunun yaratmış olduğu dayanışma ve cezalardan sonra da her en geniş yelpazede gösterilen dayanışmadan dolayı herkese tek tek teşekkür ettiler ve herkese biz bu ilk gün nasıl mücadelemizi sürdürdükse, Kobani'de Kobani düşmesin diye insanlık onuru için kadın devriminin yaratmış olduğu ruhu nasıl sahiplendiysek bundan sonra da bu sahiplenmemiz devam edecek diye ısrarla söylediler. Kadın mücadelesi, onur mücadelesi, özgürlük mücadelesi, demokrasi mücadelesinden asla geri adım atmayacaklarını, her gün bunu büyüterek devam edeceklerini, dışarıda da bu dayanışmaya için herkese tek tek teşekkür ettiklerini ve daha çok bizim onlardan moral aldığımızı da buradan kamuoyunun bilmesini isteriz. Biz de evet bu mücadelenin her zaman yanında olacağız. Demokrasi ve özgürlük mücadelesi Tam da e, Kobani'yi savunmadan geçer. Demokrasi ve özgürlük mücadelesi kadın özgürlükçü e, mücadeleyi sahiplenmekten geçer. E, ko, e, demokrasi ve özgürlük mücadelesi bugün yaratılmak istenen faşist sisteme karşı, tecrit rejimine karşı yan yana omuz omuza birlikte mücadele etmeden geçer. Biz tekrardan e, arkadaşlarımızın duruşu, arkadaşlarımızın kararlılığının herkesin bilmesini ve bu kararlılıkla sahip çıkacağımızı belirtmek istiyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, değerli basın emekçileri, arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Arkadaşlarımızın mücadele kararlılığı içeride devam ediyor. Zaten umut dediğimiz meseleyi besleyen de bu mücadele kararlılığıdır. Evet, çok vahim bir Kobani kumpas süreci yaşadık. Buna dava demek mümkün değil. Dava niteliği gösterecek içinde hiçbir unsurun olmadığı bir vahim süreci yaşadık ve bu sürecin sonunda da vahim kararlarla karşı karşıya kaldık. Bu kararların hiçbir hükmü yoktur. Arkadaşlarımız da e, bu konuda zaten e, bu mücadeleyi sürdürürken sürekli dile getirdiler. Dediler ki bizi yargılayamazsınız, biz sizi yargılarız. İşte bu vahim süreci yargıladılar ve sonuçta da çıkan bu vahim kararların hiçbir hükmünün olmadığı tüm toplum nezdinde de çok iyi bilinmekte. dört yüz yedi yıl geçen bir toplam ceza söz konusu. Ee, inanın e, bu anlamda hiçbir moral bozukluğu yaratmış değil. Çünkü herkes biliyor ki bu Türkiye'deki adaletsizliğin bir fotoğrafıdır. Bu cezaevi kampüsünün önüne çok defa geldik. Her seferinde Türkiye'deki adaletsizliği teşhir ettik ve dedik ki burada bu Kobani kumpas davasıyla aslında siz Türkiye'ye büyük bir kötülük yapıyorsunuz. Türkiye'deki siyasi krizi derinleştiriyorsunuz. Türkiye'deki demokratikleşmenin önünü kapatıyorsunuz. Çünkü rejiminizi, sisteminizi, iktidarınızı ayakta tutmanın yegane yolu arkadaşlarımızı tutsak etmekten geçiyor. Arkadaşlarımıza karşı bu düşmanca tutumdan geçiyor. Çünkü bunun arkasında Kürt düşmanlığı var, bunun arkasında H D P'ye olan düşmanlık var, bunun arkasında tecrit var. Bunun arkasında Kürt sorununun demokratik çözümünden kaçmak var. Çünkü arkadaşlarımız dava boyunca da, hayatları boyunca da bu ülkede demokrasi ve barış için mücadele etmiş arkadaşlardır. Kürt meselesindeki demokratik çözüm Türkiye'de barışın ve demokrasinin var olmasının olmazsa olmaz koşuludur ve bu bilinçle biz zaten mücadelemizi bugüne kadar getirdik. H D P zaten Türkiye halklarının buluşmasıdır. H D P zaten Türkiye'deki emekçilerin, kadınların buluşmasıdır. Bu buluşma demokratikleşme için olmazsa olmaz bir siyasetin var edilmesidir. H D P düşmanlıklarını işte bu davada ortaya koydular. Peki neyi bahane ettiler?
İki tweet'i mi? Hayır. Bahane ettikleri şey tam da buydu. Bahane ettikleri şey Kobani'nin düşmemesiydi. Kobani direnişi, Kobani'deki verilen mücadele bir insanlık mücadelesiydi. İnsanlığın belki de son yüzyılda gördüğü en önemli direnişlerden biriydi. Kobani düşmedi. İyi ki düşmedi. Kobani düşmediği için insanları, arkadaşlarımızı cezalandırmaya hakkımız yok. Bunun için dönüp bakmanız gereken en önemli şey IŞİD gerçekliğidir. IŞİD gerçekliğinden kaçamazsınız. IŞİD'den medet umanlar, IŞİD'le Kobani'yi düşürmeye çalışanlar ve onun üzerinden siyasi senaryolarını hayata geçirmeye çalışanlar bugün iktidarlarını sorgulayacak hale gelmişlerdir. Bu dava siyasetin üzerine çökmüştür. Bu davanın bu karanlık sonuçlarından kurtulmanın yolu hukuktur, hukuk mücadelesi vermektir. O yüzden de biz bütün toplumu hukuk, adalet, demokrasi mücadelesine bir kez daha bu dava ve bu kararlar özelinde çağırıyoruz, davet ediyoruz. Herkesin hukuk adına, demokrasi adına, barış adına yapabileceği mutlaka bir şey vardır. Şimdi tam zamanıdır. Şimdi bu dava kararlarına karşı direnme zamanıdır diyoruz. Hepinizi saygıyla tekrardan selamlıyorum.
Teşekkürler.